Arkadaşlar herkese merhaba. Gobro kanalındasınız. Çok kısa bir video çekeceğim bugün sizler için. Bu videoda Africa Twin'in D ve S modlarına nasıl geçirildiğini, yani spor mod ve normal drive moduna vitesin nasıl geçirildiğini, bir de cruise kontrolün nasıl devreye alındığını <clears throat> sizinle paylaşacağım. Öncelikle şu bir trafikten çıkalım. Konya yoluna doğru. Şimdi D, S bir, S iki ve S üç modları var viteste. Şimdi bu modlara tek tek nasıl geçtiğimizi size gösteriyor olacağım. Şehir içerisinde S bir ya da S iki'de kullanırsanız motor daha rahat rahat vites atıyor. Daha geniş aralıklarda vites atıyor. Dur kalk trafikte siz de daha rahat ediyorsunuz. Diğer türlü D'deysem eğer, D'de olduğumda çıt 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 hemen kırk elli kilometre süratteyken ben, e, aşağı yukarı işte beşinci viteste falan oluyor motor. Bu uzun yol için tamam okey ama şehir içerisinde trafikte birazcık sorun yaşayabilirsiniz ya da hoşunuza gitmeyebilir. Çünkü hızlandınız, altmış yetmiş kilometre sürati gördünüz. Ondan sonrasında gazı açtığınızda motor bir titreme yaparak sonrasında tekrar yürümeye çalışacaktır. Şimdi şuradan dörtlerimizi bir yakalım. Hemen size gösteriyorum. Sağ kütüğün üstünde boş, Drive, S, R M, R N M var. R ve M tuşlarını görüyorsunuz şunları. Buradan R ve M'yi aldığımda pedal shift'i şuradan eksi şuradan artı olarak ben vites attırıp küçültebiliyorum. Yani manuel gibi kullanabiliyoruz. Aslında D'de ya da S bir, S iki, S üçte de kullanabiliyoruz ama otomatik olarak sonra kendisi atıyor tekrar. Şimdi frenimi bastım. D'yi aldığımda birinci viteste olduğumu gösteriyor bana. Bir kere daha bastığımda S bire geldim. Basılı tuttuğumda S ikiye geldim. Tekrar basılı tuttuğumda S üçe geldim. S üç artık şu demek. Ben çok performanslı kullanacağım. Devir aralığını sonuna kadar aç. Ben gazı bırakmadıkça kesinlikle vites değiştirme demek artık. Ben şehir içerisinde genelde S bir modunda kullanıyorum. Daha rahat ediyorum. E, traction, burada motor freni ve motor gücünü de görüyorsunuz. Şimdi tamamsak dörtlerimizi söndürelim. S'de devam ediyoruz. Şimdi cruise kontrole geçeceğiz.
iki bin yirmi dört L dört D C T versiyonu bu. D C T bu arada bazıları buna çok böyle şey bakıyor ama soğuk bakıyor ama, e, bir kullanmanızı, bir test etmenizi tavsiye ederim. Çok büyük konfor. Özellikle yoğun dur kalk trafikte inanılmaz büyük konfor. Uzun yolda da öyle. Yani bazısı şey yapıyor. Ya bu ne diyor, scooter gibi diyor vesaire diyor ama çok da öyle değil arkadaşlar. Hop. Bu arada yeni kasa biliyorsunuz iki bin yirmi dört modelinde on dokuz inç oldu ön lastik ve, e, zaten genel şikayet yirmi bir inç ön lastiğin belli bir süratten sonra fazla titreşim yaptığıyla alakalıydı. Sorunu tamamen çözmüşler ve muazzam olmuş. Çok stabil gidiyor. Ben çok beğendim. Aynalarımızı, aynalarından şikayetçiyim bu arada Africa Twin'in. Ayna genişletme lazım. Şimdi şurada bir butonum var. Şimdi o butonuma bastığımda şurada bir ikonum çıktı. Gördünüz sarı olarak. Şimdi ben şöyle hızımı altmış kilometre sürat üzerinde sabitleyebiliyorum. Mesela ben hızımı şuraya sabitleyeyim. seksen sekize sabitledim. Şu an bıraktım ve kendi sabit olarak devam ediyor. Frene bastım. Ayarladığım sürat gitti. Bozuldu. Ne yapmam lazım? Frene bastıktan sonra tekrar set yapmam lazım. Çıkıyorum şuraya. Sabitledim. seksen üçe. Kendi kendine gidecek daha artık. Yolda biraz eğim var. Sağ tarafa doğru çekiyor beni. Şu an motor tamamen kendi kendine gidiyor. Şimdi hızımı arttırmak istiyorum. Yine res tuşundan bakın. Hızımı arttırdım. Hızımı düşürmek istiyorum. Hızımı düşürdüm. Mesela yetmiş beşe düşüreyim hızımı. altmış dokuza düşürdüm. Ayarlıyor kendi gazını. Ona göre yoluna devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi altmış kilometre süratin altında çalışmıyor. Hop bastım ve kapattım. altmış kilometre süratin altında çalışmıyor. Manuel versiyonlarda ise üçüncü vitesten sonra çalışmaya başlıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.